Bahçeşehir Koleji Florya iki Kampüsü Türk Dil Bayramı programına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi hepinizi saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün katılımıyla bin dokuz yüz otuz iki yılında düzenlenen birinci Türk Dil Kurultayı'nın açılış günü olan yirmi altı Eylül'ü her yıl Dil Bayramı olarak kutluyoruz. Dilimizin, yani milli kimliğimizin bayramı olan bugün de Türkçemize emek verenlerden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere herkesi saygı ve minnetle anıyoruz. Hepimizin Dil Bayramı kutlu olsun. Evet, şimdi bugüne özel hazırladığımız yarışmamız için yedi ve sekizinci sınıflarımız bizlerle birlikte. Öncelikle takımlarımızı tanıyalım. İlk olarak gidelim Yediler. Evet, sizleri dinliyoruz.
Merhaba, benim adım Nisa, yedi B'den geliyorum.
Hoş geldiniz.
Merhaba, benim adım Efe, yedi B'den geliyorum.
Evet, daha gür sesle duyalım seslerin adınızı.
Ömer Ersoy, yedi B'den geliyorum.
Hoş geldiniz. Başarılar dileriz. Evet, yedi A.
Emir Altın, yedi B'den geliyorum. yedi A'dan geliyorum pardon hocam. Rüzgar Altın Çekiç, yedi A'dan geliyorum. Yağız Daloğlu, yedi A'dan geliyorum.
Evet. Size de şimdiden başarılar diliyoruz. Şimdi de sekiz A'yı tanıyoruz.
Teşekkürler. Demirkan Demir, sekiz A'dan geliyorum. Tansu Sizi, sekiz A'dan geliyorum. Ege Uzun, sekiz A'dan geliyorum.
Başarılar diliyoruz.
Emre Özmen, sekiz B'den geliyorum.
İbrahim Arda Türkoğlu sekiz B'den geliyorum.
İsmim Çağan, sekiz B'den geliyorum.
Evet, çekişmeli bir yarışmamız olacak. Umarım güzel geçer, keyifli geçer. Kuralları zaten biliyorsunuz. O zaman ilk olarak başlıyoruz. İlk bölümümüzün adı yazarlarımızı tanıyoruz. Tüm yazarlarımız için bir dakika süremiz olacak. Şimdi ilk yazarımıza bakıyoruz. Cevapları kağıda yazıyorsunuz. Süre bittiğinde ben topluyorum. Bir, tek bir kağıda cevabı yazıyorsunuz, onu alıyoruz. Cevap anahtarlarını adlarınızda, sınıflarınızda yazarsanız, sadece sınıflarınızı yazınız. Umarım tanıyoruzdur. Özellikle en tanınanlarını seçtim. Evet, süre bitti. Topluyorum. Cevap yok. Evet, alayım. Teşekkür ediyoruz. İki cevabı görelim. Evet, Cemal Süreyya. İkinci soruya geçelim. Yine süremiz bir dakika. Cep anahtarlarına sınıflarımızı yazmayı unutmayalım. Acaba kim? Acaba kim? Sınıfımızı yazalım. Şöyle bir tüyo vereyim. Dünyaca tanınıyor.
Evet, süremiz bitti mi? Yorum yok. Evet, süremiz bitti. Topluyorum cevapları. Alayım. Teşekkürler. Evet. Cevabı gösterebiliriz. Orhan Pamuk. Evet. Şimdi üç, üçüncü sorumuza geçelim. Evet, süremiz başladı. Ben de çok severim kendisini. Neredeyse her kitabı var bende. Siz okumasanız da belki anneniz babanız okuyordur. Cevapları şu an göstermeyelim. Süre bittiğinde müzik de bitecek, anlayacağız. sekiz B'de büyük bir coşku görüyorum. Hepsini biliyorlar sanırım. Evet, son beş saniye. Ve bitti. Cevapları alıyorum. İnşallah bilebilmişsinizdir. Alıyorum cevap. Evet, sekiz B diyor ki bunlar bizim için çerez, ne ki? Evet, şimdi geçiyoruz diğer sorumuza. Evet, Ayşe Kulindi. İnanın sizi zorlamayacağımı düşündüğüm en tanınan yazarlarımızı seçtim. Zaten bu yazarlarımızı tanımamız da gerekiyor. Türk Edebiyatı'nın en önemli yazarları. Süreden önce bitirenler var. Zaten internette, sosyal medyada da sürekli gördüğünüz fotoğraflar bunlar. Karşınıza çıkan. Belki bu yarışmadan sonra hepiniz bunların bir kitabını okursunuz.
Evet, son beş saniye süremiz bitiyor. Tamam, alıyorum. Aldım. Evet, bir yandan da Nalan öğretmenimiz sonuçları topluyor. Cevabı görelim. Evet, Nazım Hikmet Ran. Şimdi sıradaki soruya geçebiliriz. Evet, başladı süreniz. Acaba kim? Kim olabilir? sekiz A tartışıyor. sekiz B diyor ki hocam bunların hepsi çok kolay. yedi B çoktan yazdı bitirdi. yedi A tartışmaya devam ediyor. sekiz A ne yapacak? En son benim adımı yazacak herhalde kağıda. Son beş saniye. Beşinci yazar. Evet. Son yazarımız da bitti. Topluyorum cevapları. Ömer Seyfettin. <laughs> Duymaz olayım. Duymaz olaydım bunu. Evet. Birinci bölümümüz. Hızlıca bakalım, sonuçları paylaşalım. Öğretmenimiz bakıyor. Birinci bölümün en yüksek puanını alanını. Evet, sekiz B sınıfı birinci bölümde tebrik ediyoruz. Şimdi geçiyoruz ikinci bölümümüze. Şehirlerimiz bölümü. Şehirlerimiz bölümünde üç dakika süreniz olacak. on dört tane şehir harfler karışık olarak verilmiş olacak. En çok doğru cevabı bulan bu bölümü kazanmış olacak. Şimdi açalım ve süremizi başlatalım. Haydi bakalım, hangi şehirler acaba bunlar? Çocuklar bulabildiğiniz kadarını yazın kağıda. bir, iki, üç, dört diye sıralayın. Tamam, ekran gidiyor, geliyor, gelecek. Merak etmeyin, üç dakika süreniz var.
Cevap açılacak. Acaba hangi şehirler? Evet, bakıyorum. Son bir dakika. Hayır. Aldığınız doğru cevaplara göre puanınız toplanacak. Tamam, fark etmez, fark etmez. Tamam, fark etmez. Son on saniye. Evet, süre bitti. Evet, cevap Anahtarının da fotoğrafını alalım. Evet, alabilir miyiz? Tamam, şuraya da kalemi verebilir misiniz? yedi A yazalım. Tamam, artık süre bitti. Evet, cevapları ekran düzelebilecek mi? Evet. Şimdi üçüncü bölüme geçelim. Üçüncü bölümde de yeniden türetiyoruz. Size yine harfleri karışık olarak kelimeler veriyoruz. Bu kelimelerden ne kadar kelime türetebilirseniz yazıyorsunuz. Yine süreniz üç dakika ve başlatıyoruz. yedi tane kelimeden bunlar harflerin yerini değiştirerek, hayır bunları yazamıyorsunuz. Harflerin yerini değiştirerek yeni kelimeler türetiyorsunuz. beş harfli olmak zorunda. Böyle. Bütün harfler kullanılmak zorunda. Bütün harfler kullanılmak zorunda. İsim olmuyor. Bazılarında tek bir kelime türetirken bazılarında iki ya da üç kelime türetebiliyorsunuz. Olmaz. Bütün harfleri kullanıyoruz. Hayır, isim yazamıyoruz. En kötü ihtimalle bir kelime türetirsiniz diye düşünüyorum hepsinden. Beş harfi de kullanmak zorundayız. Beş harfi de kullanmak zorundayız. Beş harfli olacak kelimelerimiz. Sadece harflerin yerini değiştiriyoruz.
İsim özel isim olmadığı sürece yazabilirsiniz. Özel isim olmadığı sürece yazabilirsiniz. Evet, hala bir dakikamız var. Evet, son on saniyenin içerisine girdik. Evet. Son beş, dört, üç, son saniyeleri de ekrana bakarak geçirdik. Evet, süremiz bitti. Topluyorum. İsimler yazıldı mı? Grup ismi. Evet. Evet, en çok zorlandığımız bölüm bu bölüm oldu sanırım. Bundan sonra teneffüslerimizde belki bu tarz bir oyun oynamayı tercih edersiniz. Şimdi tekerleme, evet, cevapları görelim. Bakalım cevaplara. Bitki, eksen, kesen, neke, senek. Evet, böyle sözcükler var arkadaşlar. Rende, engel, gelen, genel, kısas, kıssa, saksı, salya, yumak ve uymak. Evet, sıra geldi tekerlemelerimiz bölümüne. Ama öncesinde, evet, öncesinde Zeki Müren'den bir tekerleme dinliyoruz. Hep birlikte bakalım. Söz Zeki Müren'den.
Sizlere de saygıdeğer seyircilerimiz ve değerli konuklarımız, programımıza ilginizden ötürü teşekkürlerimizi sunmak istiyor ve kapatırken diyecektim bir kısa sözcük ne dersiniz?
Ben kısa sözcük taraftarı değilim. Bu güzel programı uzun bir tekerlemeyle kapatalım diyorum. Siz ne dersiniz?
Hangisi olur acaba?
Efendim, Türkçedeki en uzun tekerleme belki bu. Yalnız daha önce arzu ederseniz kıymetli seyircilerimize tekerlemenin içinde geçen sözcüklerin bazılarını izah edelim.
Evet, dinliyorum.
Şinik.
Şinik şinik bir ölçek.
Evet, bir ölçek. Şinik bir ölçek. Kekere mekere.
Kekere mekereyi duyduğumu bilmiyorum, ne olduğunu da bilmiyorum ha.
Ben ne duydum ne olduğunu görmedim. Zannediyorum ki kuş yemi nevinden bir bitki veya bitkinin tohumuymuş efendim.
Evet.
Bir de boz ala boz başlı pis porsuk var ki tarlalara çok zararlı bir muzır bir hayvancık.
Adı üstünde pis porsuk olduğuna göre evet.
Adı üstünde, evet. Tarlalara dadanıyor ve yerle yeksan ediyor. Bir temennim var şu anda. Bu canın programımıza, sarmaşığımıza dadanması.
Katılıyoruz. Evet, o zaman dinliyoruz bu uzun tekerlemeyi.
Peki efendim. Bu tarlaya bir şini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bir şini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye bozala bozbaşlı pis porsuk dadanmış. Bu tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye de bozala bozbaşlı pis porsuk dadanmış. O tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuk, diğer tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuğa demiş ki, sen ne zaman beri bu tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuksun? O da ona cevaben, sen ne zamandan beri o tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuksan, ben de o zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsukum demiş.
Evet, alkışlıyoruz.
Oh!
<laughs> Bakalım hangimiz sanat güneşimiz Zeki Müren kadar takılmadan su gibi tekerlemeyi okuyacak.
Doğrusu hızlı konuştuğunu sanan bir
Şimdi herkes, her gruptan iki kişiyi belirlemenizi istiyorum. Bu iki kişi tekerleme okuyacak. Hiç takılmadan okuyanları puanlamasını yapacağız. Siz kendi grubunuzdan belirleyin. İlk olarak, hayır aynı değil. Herkesin tekerlemesi farklı olacak. İlk olarak e, yedi A grubunu iki kişi okuyacak. Ardından yedi B'den, sekiz A'dan, sonrasında yedi B'den, sonrasında da sekiz B'den. Evet, ilk tekerlememizi açalım. yedi A'dan kim okuyor? Evet, kalkalım. Haydi bakalım. Kocaman alkış arkadaşımıza. Şöyle gel istersen. Tabii ekranı inşallah gitmezse. Başlayalım. Bir dakika, pardon pardon hemen mikrofonu veriyorum. Başlayalım.
Birinci gibi birbirine bağlayıp perlebe berberi bastı bacak Bedri ile beraber Balıkesir pazarına parasız giden bu paytak budala babası Topal Vadiden biberli bir papara yedi.
Evet, tebrikler. Tabii ki burada okuma hızınız da önemli olacak. Diğer arkadaşımızı alalım hızlıca. Kocaman alkış, cesaret alkışı arkadaşımıza. Haydi başlıyoruz.
Özverili ve ödemişli öngörülü öğretmeni Özgür Arslan ile Özgür Aslan özellikle özel öz öğretimde öylesine özverili, övünç verici ve övgüye değer kişiler ki Kur'an tüm öğretim örgütleri, örgütleri içinde en özgün örnek onlardır diyebilirim.
Evet, tebrikler. Sıra sekiz A'dan ilk arkadaşımızı alalım. Kocaman alkış arkadaşımıza Ege'ye.
Evet, başladık.
Be birader buraya bak, başı bereli burma bıyıklı bastı bacak bayan berberiyle bizim Bedri Bey birlikte bir pirinci birinci buluşta birbirine bir Bursa pazarına indi bir berber bir berber bize berber gel birader biz beraber berberistan'da bir berber dükkanı demiş.
Gerçekten çok iyiydi. İkinci arkadaşımızı alalım. İnşallah. Bence yaparsın. İnanıyorum ben sana. Evet, başladık.
Siz, sizi, bir saniye. Sizin damda var beş boz başlı beş boz, beş boz ördek, bizim damda var beş boz başlı beş boz ördek, sizin damdaki beş boz başlı beş boz ördek, bizim bu damdaki beş boz başlı beş boz ördek, siz de bizim gibi beş boz başlı beş boz ördeksiniz demiş.
Evet, tebrikler. Teşekkür ediyoruz. Şimdi yedi B'den ilk arkadaşımızı alalım. Kocaman alkış. Arkadaşımıza kocaman alkış.
Çağatay'da çarmıha çakılan çarın çavuşu çamurlu çamça çakıllı çayda çalkalarken çantasından çamaşırlarını çaldırdı. Ey dibi kara kabuğu kuru kaba kara ağaç, beni gördün de mi kurudun? Ey dibi kuru kabuğu kara kara ağaç, beni görmedin de mi kurudun?
Evet, tebrikler. İkinci arkadaşımızı alalım. Evet, Efe, inanıyoruz sana.
Cemil Cemile Cemal, Cumaları İclali, Cüce Canip'in cicili bicili cumbalı ciltevinde cümbür cemaat cacıklı civcivli cücüklü cacık yerler. Sonra da cebeli, cebeli gili cingöz coğrafyacının cinci cici annesinin cırcır böceğini dinlerler.
Evet, tebrikler. Son olarak son grubumuza geldik. sekiz B'den, evet, ilk arkadaşımızı alalım. Evet, alkış. Hani alkış? Evet. Geçiyoruz şu an. Başlayalım.
Bir tarlaya kekik ekmişler, iki kürkü yırtık kel kör kirpi dolanmıştır. Erkek kürkü yırtık kel kör kirpi, kirpi öteki dişi kürkü yırtık kel kör kirpe kürkü yırtık erkek kel kör kirpinin yırtık kürkünü kürkü yırtık dişi kel kör kirpinin yırtık kürkünü eklemişler.
Evet, tebrikler. Evet, son arkadaşımızı alıyoruz. Kocaman alkış. Kocaman alkış bu mu? Evet, başlayalım.
Büyük büyük Büyüteci babasından bab baba ve eskili bonboncu Bilal'le Bigala Bilgadık <laughs> bön bön bakışlarına bön, bomboş büyülü büyük büyük laflarına kızıyordu. Bir, bir berber bir berbere bire berber gel beraber gel beraber biber al diyordu.
Evet, tebrikler. Evet, hepinizi tebrik ediyorum arkadaşlar. Demek ki tekerleme o kadar, okumak o kadar kolay değilmiş. Ayrıca diksiyonunuz için de bunlar bir pratik yapma yöntemidir. Şimdi hepinizi tebrik ediyoruz. Biz öncelikle bir puanları hesaplayacağız. Sonrasında da sonuçları açıklayacağız. Hepiniz ayağa kalkıp bir, bir kendinize alkışlayın bakalım. Önce kendinize, sonra birbirinize. Teşekkür ediyorum.